Ben Türkiye'yim, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye. Biz Türkiye'yiz, yeni Türkiye.
Değerli il başkanlarımız, kadın ve gençlik kollarımızın kıymetli il başkanları, değerli belediye başkanları ve il genel meclisi başkanlarımız, sevgili yol ve dava arkadaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımızın ülkemiz, milletimiz, partimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Sözlerimin hemen başında dün Hacı Bayram Veli Camii'nden Dar-ı Beka'ya uğurladığımız kıymetli büyüğümüz Şevket Kazan Beyefendi'ye Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine sabrı cemil diliyorum. Kendisi Türkiye'nin bir dönemine damgasını vuran kadronun en önemli isimleri arasında yer alıyordu. Dava, siyaset ve devlet adamı olarak milletimize çok büyük hizmetleri olan Şevket Kazan Beyefendi'nin vefatını ülkemiz için ciddi bir kayıp olarak görüyorum. Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Mekanı inşallah cennet olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, AK Parti yedinci Büyük Kongre süreci belirlediğimiz takvime uygun şekilde ilerliyor. Geçtiğimiz hafta sonu yaptığımız ilçe kongrelerini veya yapacağımız ilçe kongrelerini özellikle de şehitlerimiz sebebiyle malum erteledik. Bunun dışında her şey kendi mecrasında yürüyor. Belde kongrelerimizi zaten tamamlamıştık. Şu ana kadar yüz seksen bir ilçe kongremizi de bitirdik. Bazı ilçelerimizde mevcut başkanlarımız devam ederken bazılarında da bayrak nöbetini yeni isimler devraldı. Milletin partisi olan AK Parti'yi yine milletimizin gösterdiği istikamette yenileyerek, geliştirerek, büyüterek yolumuza devam edeceğiz.
Türkiye'nin bugün geldiği seviyenin mimarı olan AK Parti, karşılaştığımız her durumda geleceğin de partisi olduğunu ispatlıyor. Cumhur İttifakı olarak ülkemize kazandırdığımız yeni yönetim sistemi her geçen gün daha güçlü bir şekilde oturuyor, yerleşiyor. Karşımızdakilerin her davranışı, her tutumu Türkiye'nin AK Parti'nin hizmetlerine daha uzun yıllar boyunca ihtiyacı olduğunu tekrar tekrar teyit ediyor. Biraz önce meclis grup toplantımızda diğer gündem konularının yanı sıra Suriye kriziyle ilgili gelişmeleri de milletimizle paylaştık. Burada meselenin bir başka boyutu üzerinde durmak istiyorum. Türkiye'de sırf AK Parti'ye ve şahsımıza olan düşmanlığı sebebiyle ülkemizin her meselesinde karşı tarafın safında yer alan bir kesim var. Öyle ki bu kesim sırf bizim zarar görme ihtimalimize binaen ülkemizin en hayati mücadelelerinde dahi sözleri ve tutumlarıyla düşmanlarımızı sevindirmekten çekinmiyor. Bunların en başında da C H P zihniyeti geliyor. Bölücü örgütün güdümündeki partiyle kurduğu ittifakı artık gizlemeyen C H P ekibi toplantılarda okunan İstiklal Marşı'na katılmayı keserek yeni dönemde takip edeceği yolu da göstermeye başlamıştır. C H P'nin başındaki zat ve şürekasının kendilerine verilen görev gereği hakaret ve iftira çıtasını yükselterek ülkemizde yeni bir kamplaşma dalgası oluşturmanın peşinde koştuklarını biliyoruz. C H P kasıtlı bir şekilde kutuplaştırmayı derinleştirerek, insanlarımızın hassasiyetlerini kaşıyarak, kışkırtarak çok tehlikeli bir oyun oynuyor. Maalesef milli iradenin tecelligahı olan meclis kürsüsünü de bu sinsi ve kirli oyuna alet etmekten çekinmiyorlar. Milletimize olan saygımız gereği verdiğimiz cevaplar C H P ve başındaki zat aracılığıyla sahnelenen tezgahı görmediğimiz anlamına gelmiyor. Partimize ve şahsımıza olan kinleri sebebiyle sadece belirli televizyon kanallarını seyredip sadece belirli gazeteleri okuyanlar bu bühtanların gerçek olduğunu sanıyorlar. Tek bir kare, tek bir kelime, tek bir an üzerinden gerçekle ilgisi olmayan sloganlar üretip birbirlerini gaza getirenleri biraz üzüntü, biraz da acımayla seyrediyoruz.
Bunların çoğu on yedi yıldır AK Parti'nin ve bizim yıkılmamızı bekleyerek gençlikten orta yaşa, orta yaştan ihtiyarlık çağlarına ulaştılar. Halbuki bu ham hayallerini beklemek için harcadıkları zamanı ve enerjiyi hayırlı bir işe vakfetseler belki halkın gönlüne girme şansları da olabilirdi. Ama onlar kalpleri kazanmaya çalışmak yerine kinlerini köpürtmeyi tercih ettikleri için kendi ürettikleri nefret bataklığında çırpınıp durdular. Milletimizin kahir ekseriyeti eğitimden sağlığa, ulaşımdan sosyal yardımlara kadar sonuçlarını bizzat hayatında gördüğü hizmetlerimizle hamdolsun doğruyu müşahede ve takdir ediyor. Özellikle eski Türkiye ile bugünü karşılaştırma imkanına sahip olan kuşaklar günümüz Türkiye'sinin anlamını çok daha iyi biliyor. Gençlerimizin de eski Türkiye ile bugünkü Türkiye'nin farkını okuyarak, dinleyerek, araştırarak, seyrederek gördüklerine inanıyorum. Bizim de her fırsatta iki bin iki Türkiye'si ile iki bin yirmi Türkiye'sini karşılaştırmamızın sebebi budur. Cumhuriyet tarihinin en büyük atılımlarını gerçekleştirme şerefi işte bu kadroya aittir. Tabii sadece bugüne kadar yaptıklarımızı anlatmak işin yarısıdır. En az bunun kadar önemli olan husus milletimize ve özellikle de gençlerimize gelecekleri için ne söylediğimiz, ne vaat ettiğimizdir. Ülkemizde hala istikbalimiz için hayaller kurabilme, bunu projelendirme, planlama, hayata geçirme kabiliyetine ve iradesine sahip tek parti AK Parti'dir. Bu vasfımızı sürdürdüğümüz müddetçe Allah'ın izniyle milletimiz de ülkeyi yönetme sorumluluğunu inanıyorum ki asla bizden almayacaktır. Milletimizin siyaset mühendislik, mühendisliklerine de, içeride ve dışarıda yazılan senaryolara da, karalama ve korkutma üzerine kurulu eski dönem siyaset yöntemlerine de artık karnı toktur. Tıpkı ipteki cambaz, sirkteki palyaço, sahnedeki komedyen misali herkes bu kumpanyayı seyreder ama gösteri bittiğinde her şey orada kalır. Halbuki ülkeye ve millete hizmet etmek için yürünen yol uzundur.
Meşakkatlidir. Dirayet ve sabır gerektirir. Dikkat ederseniz yeni diye ortaya sürülen her sözde oluşum sadece AK Parti'ye olan ihtiyacı teyit ediyor. Onun ötesinde bir işe yaramıyor. Davası inancı olmayanın, davası milleti olmayanın, davası ülkesi olmayanın sonu her zaman hüsran olmaya mahkumdur. Bunların hiçbiri bizi zerre kadar ilgilendirmiyor. Çünkü bizim önümüzde iki bin yirmi üç hedeflerimiz gibi iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarımız gibi hala aşılamamış bir ufuk var. Kongre sürecimizi bu bakımdan önemli bir fırsat, önemli bir pencere olarak görüyorum. Önümüzdeki dönemde yeni bir heyecanla, yeni kadrolarla, yeni hedeflerle milletimize hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Tabii burada Genel Başkan Yardımcım, teşkilattan sorumlu Erkan Bey başta olmak üzere bir şeyi açık net söylüyorum. Tüm il başkanlarıma sesleniyorum. Gerek kadın kolları, gerek gençlik kolları, hepsine sesleniyorum. Lütfen kadrolarımızı oluştururken dedim ya, o ilin, o ilçenin, beldeleri artık söylemeyeceğim, bitti. Kanaat önderlerini bulacaksınız. Aynı heyetlerle, aynı ekiplerle yürümeye değerli arkadaşlar mecbur değiliz, mahkum da değiliz. Dinamik, dinamik bir yapıyla yola yürümeye mecburuz. Ve bunun için de tabii arayışların ideal olması lazım. İlçelerimizde, illerimizde ne yapacağız? Ömerleri bulacağız dedik. Haticeleri bulacağız dedik. Ayşeleri bulacağız dedik. Musab bin Umeyr'leri bulacağız dedik. Ve kadrolarımızı bu şekilde oluşturup delegelerimizin önüne böyle çıkacağız dedik. Yoksa benim oğlum bina okur, döner döner yine okur, aynı ekiplerle yola devam edelim. Yok, böyle bir şey istemiyoruz.
İşi değiştireceğiz. Ve halkımız, AK Parti gerçekten eski Türkiye'nin partisi değil. Sürekli hücrelerini yenileyen bir parti. Geleceğe ufku olan bir parti. Bunu görmesi lazım. Bunu derken mevcut kadroları tamamen tasfiye edelim. Böyle bir şeyin de gayreti içerisinde değiliz. Şüphesiz ki enerjisi olan, çalışan çalışabilen bu arkadaşlarımızla da yolumuza tabii ki devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin güvenlikten ekonomiye kadar önemli ama çok önemli gündem konuları var. Bunların arasında asla ihmal etmememiz gereken hususlardan biri de tabii afetlere hazırlık meselesidir. Bilindiği gibi yirmi dört Ocak'ta yaşadığımız kırk bir vatandaşımızın hayatını kaybettiği Elazığ ve Malatya depremlerinin ardından yirmi üç Şubat'ta Van'da yeni bir deprem felaketine maruz kaldık. Van'ın Başkale ilçesinde etkili olan İran merkezli bu depremde on vatandaşımız hayatını kaybetti. altmış sekiz vatandaşımız da yaralandı. Ayrıca hemen her gün büyüklü küçüklü pek çok deprem yaşıyoruz. Her deprem haberi bize ülkemizin yüzleştiği potansiyel tehdidi bir kez daha hatırlatıyor. Ülkemizin gerçekten sorunlu bir yapı stokuna sahip olduğunu biliyoruz. Özellikle yirmi yıldan daha eski binaların büyük bölümü depreme karşı dayanıksızdır. Bunun için kentsel dönüşüm projelerine özel ehemmiyet veriyoruz. Nüfus yoğunluğunun had safhada olduğu İstanbul başta olmak üzere ülkemizin her yerinde bina altyapımızda radikal değişikliklere gitmek mecburiyetindeyiz. Bugün bizim küçük çıkar hesaplarıyla yıkmaktan veya gerektiği şekilde güçlendirmekten imtina ettiğimiz her yapıyı depremin yerle bir edeceği açıktır. Tedbiri kendimiz aldığında sadece maddi bedel ödüyoruz. Buna karşılık aynı binayı deprem yıktığında yüreğimizi yakan can kayıpları ve gerçekten çok büyük meblağları gerektiren maddi faturalarla karşı karşıya kalıyoruz.
Son bir asımda elli yedi büyük deprem yaşamış ve seksen bin vatandaşını kaybetmiş bir ülke olarak bu konuda rehavete kapılma hakkına sahip değiliz. Kentsel dönüşümde devlet taraflardan sadece biridir. Bakanlıklarımız ve ilgili kurumlarımız bu konudaki planlamalarını zaten tamamlamış durumdadır. Belediyelerden vatandaşlarımıza kadar sürecin tüm tarafları bu yükü paylaşmadan arzu ettiğimiz hızda bir dönüşümü gerçekleştiremeyiz. Yatay mimari esasına göre dönüşüm yapmak için tüm tarafların fedakarlıkta bulunması gerekiyor. Örneğin üç katlı binayı yıkıp yerine sadece dört katlı bir bina yapacaksak burada hem belediyenin hem mal sahiplerinin ellerini taşın altına koyması şarttır. Mesela kırk yıllık yüz metrekare dairemi vereyim ama karşılığında yepyeni yüz elli metrekare daire alayım dayatmasına girdiğinizde bu işin içinden çıkılamaz. Devlet her işini, gücünü bir tarafa bırakıp tüm imkanlarını konut yapımına hasretse bile bu işin altından kalkılabilmesi çok uzun yılları alacaktır. Kentsel dönüşümün yükünü hep birlikte paylaştığımızda kısa sürede temel sıkıntıları çözebiliriz. Aksi takdirde yıllarca bu meseleyi konuşuruz ama bir arpa boyu yol ancak kat ederiz. İnşallah önümüzdeki dönemde bakanlıklarımızla, belediyelerimizle, vatandaşlarımızla el ele vererek ülkemizin bu önemli meselesinin üstesinden geleceğimize inanıyorum. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimi iki bin yirmi üçte, belediye başkanlığı seçimi ise iki bin yirmi dörtte yapılacaktır. Bu da demektir ki